Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum. Yeni değil aslında, ben oynuyorum, biliyorum oyunu. Bu sefer de telefonuma yükledim. Ben biraz geliştim siz gelmeden. Ay, videoya başlamadan. O ne biçim bir cümle, siz gelmeden ne ya. Şimdi bir tane şundan alacağız. Şu beyaz şeyden alacağız. Ama şeye giriyoruz. Şey dediğim bir adet bundan alacağız. Niye bundan aldıysam? Neyse, bundan alırsak zarara girer miyiz? Çok girmeyiz. Şu yerden bunu alacağız. Ya şunu bir alayım ilk önce. Hı. Bunları aldık. İlk öncelik bu. Heh, coconut istiyor. Neyse bak. Ya. Bas hepsi. Coconut. Bir tane. Ama iki tane lazım. Şunu da bir tane. Şimdi buradan bu, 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 bım, bım, bım. Hı. Şuradan yemekler versek. Olmaz. Lan ayağım gözüküyor lan. Şimdi bu kaç seviye? Beş deme bana. Dört. Şimdi bir tanesini geliştirdim. Aferin bana. Bir şunu geliştireyim. Aferin bana. Geliştirince ne oluyordu? Ya ayağım gözüküyormuş. Şimdi bu kaç seviye? Üç seviye. Ya bunu da geliştirmemiz lazım. Of.
Hmm, bakalım. Şuraya da bir tane yaptım. İstesem buraya bir tane karakter alabilirim de. Boş yere niye alıyorum? yedi seviye olunca bir tane bunu gönderirim. Bir tane bunu gönderir. Bir tane bu. Bitti. Sonra zaten diğerlerini gönderirim. Lan bacağım. Uy. Bebek vermeden önce şuna bakayım doluyor mu? Aha. Yes I do. Yes I do ne alaka? Evrimleşiyor. Bom çıkı bom çıkı bom çıkı. Bom çıkı bom çıkı bom çıkı. Bom çıkı bom çıkı bom çıkı. Bom çıkı bom. Şimdi bunu gönderdik diye zarara girmedik. Oradan bir yüz lira aldık. Buradan bir dört yüz lira aldık. Ekstradan üç elmas aldık. Zurura girmedik. Zurura. Coconut istiyor. Coconut. Bu. Hmm. Hmm. İkisinden de yok. Bu yamuk mu gözüküyor? Ah, la çıkmış la bura. Abi bura çıkmış ha. Lan bacağıma. Düşüp düşüp duruyor bacağıma sabahtan beri.
Hadi ya, biraz daha paramız olsa. Bir, iki, üç, yetmiş altı, yüz dokuz, dokuz. Niye? Ay yok, bu değil. Satma yok mu satma? Bunları temizleyince bize elmas veriyor. Ve şansı var diyecekken verdi bile. Al şunu. Bunu oraya koymayacağım. Hmm. Bunun elementi neydi be? Element dediğim. Bir adet taş, bir adet bu. Kaç saniye? Hmm, yes! Nasıl? Bak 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 bak. Burayı bak, burayı bak, burayı bak. İyi bak. Bak. Nasıl? Biz kâra mı girdik şimdi, zarara mı girdim ben onu tam olarak anlayamadım. Oo. Elmas versem mi? Bir şunu alayım ben, ekstradan dursun. Boknus ne lan? Ay boknus diyorum. Bosnuk. Verdim. Ne? yedi saat ne ya? Neyse ben oyun dışı yedi saat ge- geçtiğinde ben onu alırım. Oyun dışı belki şundan bile yapabilirim bak. Şu. Dört elementi var. Taş, su, kar, ateş. Bunun bunlar bebek halleri. Bunun bir oyunu daha var. Büyükleri. Ben o, o videoyu gelmeyecek. Çekemeyeceğim. Çünkü benim telefonumda değil. Başka bir telefonda. Acayip fazla gelişmişim. Ama mecburen çekemiyorum. Şimdi üçlü mü yapsam? İkili mi?
Taş kar, taş kar. Ya yok. Biz bu renkli yapacağız. Su ateşli yapsak. Su ateşli. Su ateş olur. Su ateş. Nasıl? Bu kaçlı? E bu üçlü. Bu ikili. O da yedi saat. O da yedi saat. Nasıl? Vallahi oyunun da bir mekanizması aslında doğru da o nasıl oluyor? Normalde üçlüler on birli oluyor. Yoksa oyun yeni başladığım için bana avantaj verme ihtimali var mı? Var mı abi? Ha? Niye yok? Vallahi terledim ya. Kaldır, elmas ver. Elmas ver. on olana kadar açacağım. Hadi. Şunlardan açacağım. Akşama zaten ben akşamı akşam olduğunda bir video daha çekerim. Onda zaten param bir iki bin falan olmuştur. Çünkü hani şunlarda para gelecek ya. Diğer yerden de para gelecek. Dur bekle. O benim şeyim niye yuvarlak ya? O on bir olmuş. Ben göremedim. Bombari bombari bibo bibo bombari bombari bibo bibo. Şunu şu bölgeye. Şunu he. Şuraya. Şunu. Ha, git. Ya git. Heh. Şöyle bir şey var diye biliyorum. Şöyle yan yapınca gidiyordu diyorum ya. O mekanik gitmiş mi? Yok, gitmedi. Var çünkü ben biliyorum. Şunların ayarlamasını yapacağım ben. Birliler en başa. Bu birli. Bu oyunun da sürekli oynayacağız. Videosu gelecek.
Ben önceki oynadığımda bir gelişmiştim de oyunu sildim. Silmeye mecbur kaldım. Bu bonus olduğu için gördünüz mü? Değil, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla değil. Diyor basacağım hala onun için. Ben bunun logo değiştirdim, iyi olmuş mu? Hı. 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 Ben yorumları açmayı bilmiyorum ki. Yorumları açmayı bilsem yorumları da açacağım. Bu dokuz levelde bura açıldığında burada da ağaçlar olacak, taşlar olacak. Şimdiden bir ayrıntı veriyorum. Tam benim şurada ten taşlı yer olacak. Oraya bu, bunlardan birini verdiğimizde bekleme süresi gelecek. Yüksek seviyede verirsek galiba daha iyi ödüller. Şöyle şeyler veriyor. Güzel şeyler veriyor. Ya şunu veriyor ya şunu şunu. Ben yaptım. Bir seviyelik verdim, bunu verdi bana. Bu şey galiba. Tohum ekiyor. Tohum bu. Tohume tohum tohum. Şimdi gelişecek bir şey yok ya. Aslında biraz var gibi duruyor da yok gibi de duruyor. Var aslında. Ben ne yapacağım biliyorum. Onu da yapak gidek de biraz uzun sürecek gibi duruyor bana çünkü. Yes. Hı, yok. No. Dur ben.
on altı verdiğine göre her biri kaç tane verdi? sekiz. Evet sekiz doğru hesap. Dokun bedava. Araram, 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 bararam. Ram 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 ram. He he. Geri vermiyor. Niye? Nasıl topladı hepsi? Hmm. Elmas vereceğim, ne olacak? Bir şey olmuyor ki. Ben her türlü elmasını alacağım. Sen ne istiyorsun? Ben bir doğru. Aa. Hmm. Kokonat mı yetmiyor? Kokonat yetmiyor. Kokonat. Didona at. Ben bir adet bir adet brink vermiyor. Ver. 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 İki ver. Ne? Para etmiyor. Para ya. Ama hiçbiriniz para üretmemişsiniz daha. Hmm, bunu vereyim. Hmm. Şimdi teleport. Bombardilo bak. O para istiyormuş ya. Para istiyor. Para, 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 para. Ah, şurada para olabilir. Kaç para ben bakmıyorum vallahi. Yeah. Sen daha fazla. Bak seni satsam şimdi. Bom, bom, bom.
Bomrike ne la? Bomcik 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 desem oluyor. Şuraya bak. Şurada what is this mi bir şey yazıyor. Anema. Upgrade your display name. Ne demek? Up Update your display name. Hmm. Arkadaşlar buldum. İki tane para verdim. Şu. Hı. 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 Bir tane görev tamamladım. Benim bedava. Ha. Elmas ver. Yes. Aga bende beyin bedava. Dedi. Dönüyor. Yes, yes, yes. Hmm. Hmm. What is this? Dur bu bir ışınlana dursun, ben geliyorum. Bunun söylediği şey neydi ben unuttum. Ya şimdi kârda mıyız? Kârda, kârdayız. Ben çok üst zekalı bir çocuk değilim. Sadece mantık yürütmeye çalıştım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar değil. Diğer videolarda görüşürüz. Goodbye.